Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte semizotu yemeği yapacağız. Gerekli olan malzemeler: semizotu, domates, bulgur, zeytinyağı, tuz ve baharatlar, sarımsak ve soğan. Miktarları aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle soğanımızı ufak ufak doğrayıp tavamıza alalım. Zeytinyağımızı tavamıza döküp doğramış olduğumuz soğanlarımızı zeytinyağımızda kızartmaya başlayabiliriz. Yaklaşık olarak yarım çay bardağı kadar zeytinyağı kullandım. Soğanlarımız zeytinyağında kızarırken biz bu arada sarımsaklarımızı ufak ufak doğramaya başlayabiliriz. 4 tane küçük sarımsak kullandım. Siz istiyorsanız 3 tane büyük sarımsak da kullanabilirsiniz. Soğanlarımız kavrulmakta. Biz şimdi sarımsaklarımızı ufak ufak doğrayabiliriz. 2-3 dakikadır kavrulmakta olan soğanlarımın üzerine şu anda sarımsaklarımı da ekleyebilirim. 1-2 dakika kadar da böyle sarımsaklarla beraber kavrulacaklar. Bu arada ben domateslerimi doğramaya başlayabilirim. Doğramış olduğumuz domatesleri şu anda soğanlarımızın üzerine ekleyebiliriz. Ben burada 3 küçük domates kullandım. Siz istiyorsanız 2 büyük domates de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yarım çay bardağı kadar bulgur da yemeğime ekliyorum. Domateslerle beraber bulgurlarım da pişmeye devam edecekler. Bu arada yavaş yavaş karıştırmayı da unutmayalım. Yemeğimiz pişerken biz de semizotlarımızı ufak ufak doğramaya başlayalım. Burada büyük bir bağ semizotumuz var. Semizotlarımızı defalarca kez yıkadık. Şu anda kesmeye başlayabiliriz. Çok ufak kesmek istemiyorum. Şu ebatlarda kesmemiz yeterli. 2-3 dakikadır domateslerimiz bulgurlarımızla beraber pişmekte. Şu anda semizotumuzu yemeğimizin üzerine ekleyebiliriz.
Bu arada yemeğimizi de karıştırmayı unutmayalım.
Evet arkadaşlar, 2-3 dakikadır pişmekte olan semizotumuzun üzerine şu an baharatlarını ekleyebiliriz. Gördüğünüz üzere burada yarım çay kaşığı kadar pul biber, karabiber ve kimyon ekliyorum. Aynı zamanda bir çay kaşığından biraz fazla olacak şekilde de tuz eklemekteyim. Yemeklerimde ben kaya tuzunu kullanıyorum. Kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda semizotumuza suyumuzu ekleyebiliriz. Kenarda kaynatmış olduğum bir su bardağı kadar sıcak suyum var. Yemeğin suyunu istediğiniz miktarda atabilirsiniz. Ben yaklaşık olarak burada bir su bardağı kadar su kullandım. Şu anda tavamın üzerini kapatıp hafif ateşte 20 dakika kadar yemeğimizi pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak 20 dakika içerisinde semizotu yemeğimiz de pişmiş oldu. Şu anda yemeğimizi tabağımıza servis yapabiliriz. Evet arkadaşlar, 20 dakika içerisinde semizotu yemeğimiz pişti. Şu anda servis tabağımıza aldık. Çok lezzetli görünüyor. Hepinize afiyet olsun.